Evet, devre arası devam ediyor sayın seyirciler. Hemen yeni bir stüdyo konuğumu tanıtmak istiyorum. ORGE Elektrik Genel Müdürü Nevhan Gündüz bizlerle birlikte. Hoş geldiniz Nevhan Bey.
Hoş bulduk.
Efendim, e, aile şirketi olarak kırk yedi yıl geride kalmış ORGE Elektrik'te. Biraz konuşacağız. bir buçuk milyon metrekarelik oldukça fazla bir taahhüt tamamlama işleriniz var. Size anlattıracağım şirketi ama hemen belirtelim. Bugün itibariyle de borsada işlem görmeye başlamış bir şirket.
Görmeye başladık, evet. Evet.
Evet. Biraz anlatır mısınız bize ORGE Elektrik'i?
Tabii ki ilk önce e, şunu söyleyeyim. Biz e, aile olarak elektrik taahhüt sektöründe kırk yedi yıldır varız ama ORGE tabii on dört senelik bir şirketimiz.
Evet. Evet.
Ondan önce çeşitli farklı şirketlerimiz de vardı elektrik konusunda.
Hı hı.
Şu anda ORGE Elektrik olarak on dört senelik bir şirketiz.
ORGE Enerji Sistemleri olarak geçiyor.
ORGE Enerji Sistemleri de şimdi ünvan değişikliğiyle ORGE Elektrik Taahhüt e, şirketi olduk.
Taahhüt oldu.
E, geçen hafta Salı günü borsada e, satışımız yapıldı.
Hı hı.
E, üç milyon lot e, halka arz ettik. E, üç elli altı fiyattan. E, üç milyon lot halka arzımıza karşılık da beş milyon altmış altı bin gibi bir talep olmuştu. Başarılı bir halka arzdı.
Yüzde otuzu.
E, yüzde otuzu, evet, şirketin yüzde otuzunu halka arz ettik. Artık ailemiz haricinde e, yeni ortaklarımız var.
Yeni ortaklarınız var. Evet.
Kesinlikle.
Peki e, birazdan belki ekrana getirirler arkadaşlarımız hisse e, değerini. E, şimdi baktığımızda tabii e, gelecek gelirle belki de yeni projeler de gerçekleşecek ORGE'de.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Biraz bunlardan bahsedelim.
Tabii. Şimdi e, tabii ki e, gelecek gelirle e, çoğunlukla e, faaliyet konumuzda e, kullanacağız bu gelirleri. Hı hı. Onun haricinde e, İskenderun'da Sarıseki'de geliştirmekte olduğumuz bir projemiz var. E, yüz elli dairelik bir e, sitemiz var. Buranın e, arsası zaten şirketimize aittir. Burada bir proje geliştiriyoruz. İnşallah bu senenin üçüncü çeyreğinde bunun lansmanını ve e, çalışmalarına başlayacağız.
Hı hı.
E, bunun haricinde tabii ki e, artık daha kurumsal, e, daha bir e, güçlü bir yapıyla uluslararası arenada da faaliyet göstermek istiyoruz. Şu anda genel e, taleplerimiz bunlar.
Peki e, halka arz koşullarını şu anki konjonktürü nasıl değerlendiriyorsunuz?
Biz e, başarılı bir halka arz gerçekleştirdik. E, konjonktör tabii şu anda e, dünyada biraz hassas. E, biz o yüzden e, şans, kendimizi şanslı düşünüyoruz.
Tabii ki uzun vadeli e, bakılıyor ama ilk çıkış e, koşulları da etkiliyor kesinlikle firmayı.
Evet, kesinlikle. Doğru, yani e, dünyada global piyasalarda büyük çalkantıların olması tabii ki bizi de etkilerdi. O yüzden daha durgun olan bugünlerde e, başarılı bir halka arz oldu diye düşünüyoruz.
Elektrik piyasasını genel olarak nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bizim sektörümüz bilhassa şu anda Türkiye'de çok canlı. Sebebi zaten inşaat canlı olduğu için dolayısıyla elektrik taahhüt işleri çok canlı.
Hı hı.
Ee, biz de Türkiye'de şu anda Belli başlı çoğu inşaat firmasıyla iş yapıyoruz. E, örneğin e, Teknik Yapı Holding, Rönesans İnşaat, e, bunlar hep e, müşterilerimiz. Prime Development, alışveriş merkezleri, e, fabrikalar, organize sanayi bölgesi işleri, oteller, e,
Hı hı. Hı hı. Gibi pek çok alanda faaliyet gösteriyorsunuz.
evet, nitelikli projelerin çoğunda yer almaktayız.
Peki bir de kentsel dönüşüm projeleri var. Ee, ilgileniyor musunuz? Ne düşünüyorsunuz?
Kentsel dönüşümle ilgili de tabii ki dolayısıyla dolayısıyla kentsel dönüşüm projenin içerisinde yer alacak e, nitelikli projelerde de elektrik taahhüt işlerinde tabii ki yer alacağız. Günümüzde inşaat sektöründe elektrik taahhüt işlerinin inşaatın e, içerisindeki payı gün geçtikçe artmakta. Çünkü hatırlarsanız eskiden evimizde bir, bir tane telefon hattımız vardı. Başka bir şeyimiz yoktu ama şimdi teknolojiyle beraber Digiturkler, e, datalar vesaire o kadar çok e, altyapı ihtiyacımız oluyor ki evin içerisinde.
E, teknoloji arttı.
Dolayısıyla elektrik e, taahhüt işlerinin de inşaat içerisindeki payı yüzdesel olarak çok ciddi anlamda her gün artmakta.
Hı hı.
Bizim de e, bu yüzden cirolarımız e, büyümekte.
Akıllı ev e, teknolojileri de e, yine e, gündemde.
Doğru, doğru.
Bu da tabii e, elektriğe olan ihtiyacı e, arttırıyor.
Arttırıyor, arttırıyor kesinlikle.
Evet. Peki e, evet, bina yapıları, e, değişen e, mimari rezidanslar e, ve yine e, enerji e, yine tasarruf etmek için kullanılan e, yöntemler sizin e, iş yapma biçiminizi, süreleri etkiledi mi?
Temiz enerji. E, açıkçası süre olarak e, değil ama bizim e, geçmiş senelerde bir binadaki e, elektriğin e, inşaatın içerisindeki kat sayısı çok, çok artmakta. Çok artmakta.
Hı hı. E, şimdi örneğin e, geçtiğimiz sene e, klimalardan e, dolayı veya işte soğuk havalarda e, doğalgaz yetmiyordu, yine klimalara yükleniliyordu.
Evet.
E, çok e, eleştiri almıştı bu kadar çok elektrik tüketimi e, neden diye. Dolayısıyla e, bunu tasarruf edecek e, sistemler e, artık gün geçtikçe yeşil enerji, yeşil ekonomi pazarı e, daha çok gündemde olmaya başladı.
Doğru.
Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
E, bu konuda bizim de aslında bir e, ilgilendiğimiz bir konu var.
Hı hı.
E, çöpten elektrik elde edilmesi, çöpten enerji konusu.
Hı hı.
E, bununla ilgili de biz e, doksan dokuz yılından beri bir Amerikan firmasıyla beraber e, çalışmalar yürütmekteyiz. İnşallah önümüzdeki süreçlerde e, daha e, belirgin bir e, sonuçlar ortaya çıkınca bu konularda da açıklama yapacağım ama şu anda biraz erken. Bu, şu anda proje geliştiriyoruz bu konuyla alakalı.
Evet.
Neticede tabii ki dünyada bu tip sistemler var. Biz de bu tip sistemlerden faydalanmak, yararlanmak istiyoruz. Ee, Şu anda ama iştigal ettiğimiz elektrik taahhüt konusuyla birebir ilgili değil.
Hı hı.
Şu anda e, elektrik taahhüt konusunda bu konuyla ilgili mesela L E D aydınlatmayı bu konuda bir örnek gösterebilirim. Çünkü az enerji harcayarak yüksek e, yüksek verim alınan e, ve e, çok daha tasarruflu olan bir e, model.
Verim alınan. Hı hı.
E, bunu tavsiye edebilirim.
E, tabii Türk inşaat e, sektörü yurt dışında da oldukça etkili. İşte çok yakınımızdaki yeni pazarlar var. E, bir ara kaynayan Kuzey Afrika olsun, e, işte Irak, e, Irak Kuzeyi olsun, diğer yerler olsun.
Hı hı.
E, Körfez bölgesi de oldukça e, bugünden sonra hareketli olmaya da devam edecek diye bekleniyor.
Hareketli. Evet, doğru.
Sizin yurt dışına bu anlamda e, gitme e, olasılığınız var mı?
Evet, e, bu da bizim önümüzdeki süreç içerisinde planlarımızdan biri. E, özellikle Irak söylediğiniz gibi ve tekrar e, Rusya pazarları e, ilgi alanımızda. Bu konularda da e, elektrik taahhüt konusunda çalışmalar yapacağız. E, halka arzdan gelen kaynağın e, bu konularda da bize prestij anlamında, güvenilirlik anlamında büyük faydaları olacağına inanıyorum.
Hı hı.
E, halka arzın e, en büyük faydalarından biri de güvenilirlik olacaktır firmamıza.
Hı hı.
Çünkü e, ister istemez firmalar karşılarında bilhassa elektrik taahhüt sektöründe nitelikli inşaat yapılarında yer aldığımız için ve büyük inşaat firmalarıyla iş yaptığımız için karşılarında her zaman güvenilir firmalar aramaktalar, istemekteler. E, tabii halka arz edilmiş bir şirket de tabii ki S P K tarafından, İ M K B tarafından denetlendiği için, bağımsız denetim kuruluşları tarafından denetlendiği için çok daha güvenilir, çok daha sağlam bir e, yapıya kavuşmuş oluyor.
Hı hı. Şekilde yoluna devam edecek.
Evet.
Ee, peki bir kere daha hatırlatalım. Orge Elektrik bugün itibariyle İ M K B'de işlem görmeye başladı.
Evet.
Hayırlı olsun diyelim.
Çok teşekkür ederim.
Biz de size teşekkür ediyoruz. Nevhan Gündüz, sağ olun.
Görüşmek üzere.
Kısa bir ara devam ediyoruz.